Bir eski tasarım araba ama güzel bir araba. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber gene bir bedava araç alacağız. Bakalım nasıl bir şey modifiye yapacağız. Hemen hepsini görmek istiyorsunuz biliyorum. Hepsini tek tek çekiyorum. Umarım güzel videolar, umarım güzel izlemeler gelir. Şimdi şuraya ilk önce girelim. Girdikten sonra şurada bir tane bedava olan yani bir araç var. Hemen şöyle aşağılara doğru bir inelim. Hemen videomuza geçelim. Yani uzatmanın bir anlamı yok. Bunu da alacağız da bakalım, şimdi değil. Aşağılara doğru iyice bir gidelim. Ya görüyorsunuz bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var.
Hey, you, what's up?
Başka nerede var?
You know I wasn't having that.
Ya bir tane de burada var.
I know they had small dicks.
Şunu alalım o zaman. Şunu alalım. Nerede o? Evet, bir tane de burada var. Aslında ben de bunu merak ediyorum ya. Bunu bir alalım. Nasıl bir modifiyesi olacak? Ben de sizler kadar merak ediyorum bunu. Bunu alalım abi ya. Nasıl bir şey olacağını ben de merak ediyorum. Şimdi bunu önce satın alalım. Buraya gönderelim. Bundan modifiyesini yapmış oluruz. Biliyorsunuz ki geçen gün yaptığımız arabanın modifiyesini yaptık. Çok iyi bir arabaydı aslında. Bayağı da güzel bir araçtı. Onun videosu zaten kanalımda var. Arabayı çağırdım. Şimdi gelecek buraya. Evet, geldi gördüğünüz gibi.
Hello.
Bayağı muhteşem görünüyor.
How are you? I got cut by my own knitting needle last night.
Görebiliyorsunuz. Kaan'ın arabasına benzettik. Tokyo Drift'teki arabayı benzetmeye çalıştık daha doğrusu. Bir şeyler yapmaya çalıştık arabaya. Yani biraz benzetmeye çalıştık aslında. Birazcık olsa da benzemiş gibi geldi bana ama birazcık olsa da. Yani araba güzel. Şu arabayı bir içeriye alalım. Manyak bir araba bu ya. Bayağı da hızlı. Bu da bedava. Para ödemedim. Burasını hep bedava araçlarla dolduracağım. Bedava ama on numara arabaya bakar mısınız abi? Evet. E burada tabii ki şu kamyon bedava değil. Bu yeni geldi. Bunu modifiyesini zaten yapmıştık. Görüyorsunuz şu ikisi aslında oyunun göz bebekleri benim gözümde. Çünkü bedavaya aldık. Biraz modifiyesini falan düzenledik. Bir yüz bin iki yüz bin gitmiştir diyeceğim ama o kadar da fazla gitmiş olduğunu sanmıyorum. E görebiliyorsunuz yani işte bu tarz araçları yaptık. Ama şu arabaya baya para gitti. Onu söyleyeyim size. Çünkü Benny'sin e, orijinal motoru takıyorsun. Benny'se gidiyorsun. Orijinal motorunu takıyorsun. Öyle bir araba yapabiliyorsun. Görüyorsunuz.
Evet, şimdi istediğimiz araba da geldi. Hemen onun modifiyesini de yapmadan önce onu da bir göstereyim. Şöyle bir eski tasarım araba ama güzel bir araba. Tasarımı iyi, dedelerimizden kalma bir araba. Hemen bir deneyelim. Bakalım bu nasıl bir arabaymış. Ben de merak ediyorum. Modifiyesini yapalım. Canavar gibi ses çıkıyor bakın. Bayağı iyi. Kaldırır mı acaba bu? Keşke ön kaldırsaydı değil mi? Bakın ben size söylüyorum. Çok hızlı arabalar koyuyorlar. Şeye. Modifiye yapın. Baya baya hızlı araçlar bunlar. Oo. Ya neden paran kalmadı mı desen e, modifiye yapıyorsun eski araçları?
Lay off.
Şöyle söyleyeyim, elimden geldiği kadar bütün araçları çekeceğim. Elimden ne kadar gelirse bütün araçları, oyundaki bütün arabaları çekeceğim. Ondan sonra kafayı vuracağız, G T A altıyı bekleyeceğiz veya yarış yapacağız. Farklı oyunlar çekeceğim bu kanalda. Yani sadece G T A olmayacak. Farklı farklı oyunlarımız olacak. Canlı yayınlarımız olacak. Bilginiz olsun ilerleyen zamanda. Gelmek isteyen, katılmak isteyen ya da live ya da Nolilife, no, ismi tam olarak bilmiyorum. Nolilife bir şeyler diyorlar da. Ya oraya gideceğiz. Araba on numara beş yıldız. Twitch'e gitmeyeceğim çünkü bilmiyorum, bana pek sıcak gelmedi orası. Ama şuraya bir girelim.
Excuse me. Yeah. Douche.
O yağmur da yağıyor. Şimdi biz bunu modifiye yapalım. Direkt yağmur da gelsin.
What's wrong with her now?
Evet güzel kardeşlerim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela biliyorsunuz ki burada bazı kilitler sizde açık değil. Mesela elli beş yarışı nasıl yaparsınız? Nasıl edersiniz? Onu size söyleyeyim. Ya sağda veya solda videosu olacaktı. İzlerseniz orada yapabilirsiniz. Burada bazı kilitlerin açık olmadığını biliyorsunuz. Önce armosunu ekleyelim. Şimdi arabamızı biraz hızlandırmak için armosunu ekledik.
You're driving around Grove Street, you should be just fine.
Evet, farklı şeyler de ekleyeceğiz. Oo. Abi diyoruz ya araba on numara olmuş. Bakın. Kendini belli ediyor direkt. Kral. Direkt kendini belli ediyor.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Da vay vay vay.
That's a beauty right there.
Oy ne yaptı? Şeymiş. O egzozlara bakar mısın? Şşş. Tamam mı egzoz? Şşş. Bak.
Wow wow wow, çok iyi. Tamam mı olsun? Bence yandan olsun. Bu tarz arabalara yandan egzoz yakışır.
American muscle.
Benim fikrimce yandan olsun egzozları. Karbon yapmayalım. Bu renk yapalım. Büyük ihtimalle bu renkte boyama gelecek. O yüzden bu renk yapıyorum ki farklı boyamalar geldiği zaman işimize yarasın. Bir bakalım. O ateş eden araba mı? Aslında şöyle iyi, bakalım başka renk. Ama böyle iyi. Böyle iyi. Şimdi bakalım. Bayağı harika renkler var ya. Güzel bir renk. Alırım abi. Yellow. Daha güzel renk. Daha güzel. Burasını siyah yaptım mı? Of, arabaya bak, on numara oldu arkadaşlar. Biliyor musun? Bayağı güzel. Ben şunun bir parlatması var mı? Yokmuş. Burada var mı parlatması? Burada var. Seçmi. Ben seçimi bilmiyorum. Neyse. Galiba bunun farklı bir şey. Kim taktı onu, ben çok merak ettim. Motordur herhalde, göremedim ama büyük ihtimalle motordur. Of ay. Ay ay, ön üstü açılıyormuş arabanın. Çok fena. Arkadaşlar görmediğimiz arabalara bakar mısın? Yani almadığımız arabalar bunlar. Arabalar manyak.
You're gonna want to watch the clutch.
Güzel. Güzel. G T A sizce bunu neden free verdi? Dedi, gelen insanlar baktığı araba yok gitmesinler. Bakın varmış.
Yeni oyuna başlayan insanlar gitmesin diye kiraya verdi ama çok da güzel arabalar vermiş adamlar. Harika yani, harika. Vay, bakar mısın çok. Ah, ah. Bu araba oldu bu. Daha güzel bir araba oldu. Çok derecede güzel bir araba oldu. Şimdi bakın. Manyak bir araba oldu. Altına ışık falan koymadım. Çıkartalım. Of, yağmur mu yağıyor? Olmaz, biz yağmurda da süreriz. Arabanın içi ıslansın. Vay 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 vay. Vay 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 vay, bunlar bu kardeşlerim için, kardeşlerim, vay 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 vay, süper süper. Bakın nasıl kaydırıyoruz, görüyorsunuz. Araba çok güzel bir araba oldu bu arada. Baya mükemmel bir araba. Uçar abi bu. Size söyleyeyim. Uhu, araba uçuyor lan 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 lan. Gidiyorduk vallahi gidiyorduk. Uy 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 lan. Vurma vurma. Vurmadı, cidden vurmadı. Kendimi sıktım lan vurmasın diye. Hani daha yeni arabayı cıgır cıgır çıkarmışız. Biraz sürelim ya. Kendi kendine çok kaydırıyor ya. Hanımefendi, götüreyim mi evinize kadar? Evinize kadar götüreyim. Gelmiyorlar. Oo, uçuyor ya. Bakar mısın abi? Korkuyorum ya. Basmaya korkuyorum. Çünkü durmuyor. Hı, şuradan aşağı ineriz, tamam mı? Arabayla istediğimiz kadar basarız o zaman. Ay ay ay. Vurmayacağız dediğimiz arabayı vurduk. Artık önemi kalmadı arabanın şu an. Basalım abi. Oo, içi baya mükemmelmiş ya. Baya güzel. Uy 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 uy. Böyle sürülmüyor abi araba. Biraz da böyle bakalım. Araba çok hızlı. Dehşet.
Uuu lu lu lan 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 lan. Ortalığı karıştırma oğlum, sen ölmeyi hak ettin. Ortalığı karıştırma dedim. Sen ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor oğlum? Sen de ölmeyi hak ettin lan. Sen de ölmeyi hak ettin. Ölmeyi hak ettiniz oğlum. Ortalığı karıştırmayın diyorsa. Ortalığı karıştırmayın ya. Tamam yarabbim. Ya dümdüz yolumdan giderken adam üzerime kırıyor. Sonu bu ya. Oğlum burası kötü. Ben de öleceksin abi. Ortalığı karıştırmayın. Şimdi tekrar basalım. Bu yağmur da çok bayağı iyi yağıyor yani. Şimdi hızlıca bir gidelim yani. Burada hızlıca gideceğiz. Selamünaleyküm polis bey. Memur bey. Ben bir şey yapmadım. Önüme kırdılar, ben de vurdum. Bayılttım. Ne yapayım? Peki öldürdüm lan. Ne var lan? Araba bayağı manyak arkadaşlar ya. Bayağı güzel bakın. Ama araba perti çıktı yani. Egzozlara bakar mısınız ya? Bayağı manyak. Önüm boş olsa arabayı deneyeceğim de ne kadar hızlı gittiğini. Şu anda deniyoruz bakalım. Uuu, araba bayağı hızlı gençler. Bakın son gaz. Hiç durmak yok. Vay be, araba güzelmiş ya bu. Almıyorsunuz ya free araçları. Alın size free araçları. Bakın ne kadar hızlı. Normalde para veriyoruz, bu kadar hızlı gitmiyor ya. Bakar mısın arabaya? Manyak bir şey, dehşet bir şey ya. Bakın. Ulan gittim vallahi, vurdum oraya. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bizi beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Instagram'a veya Discord'a gelebilirsiniz. İlerleyen zamanda yarışlarımız olacaktır G T A beşte. Sesli şekilde katılmak isterseniz beklerim.
Gelmek isterseniz tabii başımın gözümün üstünde yeriniz var. Ama bir şey söyleyeceğim. Küfür küfür kullanmayın abi. Yarıştayken falan filan hiç ağzınızdan küfür kaçırmayın, hakaret kaçırmayın. Çünkü bizi aile izliyor. Aileler izlediği için e, yani çocuklar annesinin babasının yanında izliyor sonuçta. O yüzden eğer bu tarz küfür etmeyecekseniz veya hakaret etmeyecekseniz videoda buyurun sizi de videoya alayım isterseniz tabii ki. Bu arada ben P C'den oynuyorum, bilginiz olsun. Haydi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.